Bu videoyu izliyorsanız bence çok şanslısınız. Çünkü Nacar Karavan ilk defa kapılarını bana açtı. Buraya üretim tesisi demek istemiyorum. Aslında burası kocaman bir fabrika. on iki bin metrekare kapalı alandan oluşuyor. Arkada kocaman açık havada bulunan sıfır kilometre araçlarını da depoluyorlar. Şimdi birazdan içeriği gezeceğiz. Neredeyiz? Avrupa ve Türkiye'nin karavan üretim üssü olan Nacar Karavan'dayız.
Nacar Karavan, İstanbul Sancaktepe'de toplamda on iki bin metrekarelik kapalı alanı ile iki bin on dokuz yılından beri monoblok tek parça alkovenli kabin üretimine devam etmektedir. Nacar Karavan, Türkiye'nin en büyük alkovenli karavan üreticisi olup toplamda üç ana bloktan oluşmaktadır. İlk bölümde araç, karoser ve kaynak işlemi ve karbon fiber döküm işlemleri, aynı zamanda bu bölümde kurutma, yüzey ve boya işlemleri de yapılmaktadır.
Nacar Karavan'da ikinci kısım sonunda ise tekstil atölyesi bulunmaktadır. Burada tasarım ve kaliteyi birleştiren çift dikiş sistemi koltuklar kullanılmaktadır. Şu özellikle kabartma detayları benim çok hoşuma gitti. Burası gördüğünüz gibi altı bin metrekarelik kapalı bir alan. üç ana bölümden oluşuyor. Üçüncü kısım depolama alanı olarak düşünülmüştü. Fakat altı bin metrekarelik Nacar'ın kapalı üretim tesisi yetmediği için bir altı bin metrekarelik kapalı alan daha ilave ediliyor. O da bu kısımda hemen yer alıyor. Gördüğünüz gibi bu alan depolama alanıydı. Fakat artık karavanların üretim tesisi devamı olacak. Burada farklı marka model araçların Expedition kabin üretimleri devam etmekte.
Aralık iki bin yirmi dört yılında ilk kez görücüye sunulan Nacar Expedition modeli tüm dünya tarafından ilgiyle karşılandı.
Burada karavan olmayı bekleyen sıfır kilometre araçlar da var. Nacar Karavan aynı zamanda Amerika, Avrupa, İngiltere ve Körfez ülkeleri olmak üzere dünyanın birçok ülkesine ihracat yapabilmektedir. Türkiye'de demiyorum, dünyada bir ilk olacak konsepte bir özellik. A T V'nin karavan firmasında ne işi var diyeceksiniz ama artık A T V'nizi Nacar Karavan'ın Expedition modellerinde taşıyabiliyorsunuz arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Bu A T V'yi artık karavanlarda taşıyabiliyorsunuz.
Karavan Türkiye'm olarak karavan severlere ilk önerim mutlaka bir karavan üreticisinin üretim tesislerini gezmeniz yönünde olacaktır. Önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Türkiye'de ilk kez kurutma prosesi uygulayan firma unvanını da elinde bulundurmaktadır. Farklı tarzı ve müşteriye özel inovasyonlarıyla üretimine devam eden Nacar Karavan aynı zamanda hem Avrupa'nın hem de dünyanın ilgisini çekmeyi başardı. Türkiye'de ilk kez yedi kişilik ruhsat onaylı karavanını üreten Nacar Karavan burada müşteriye özel farklı kabinleriyle hizmet verebilmektedir.
Üretim tesisini ilk kez bir YouTube kanalına açan Nacar Karavan ailesine ve Halim Nacar'a buradan sevgilerimi sunuyor. Bu gurur hepimizin diyerek videomun sonuna geliyorum.